Selam arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir modelle tekrardan birlikteyiz. Bugün yapacak olduğumuz modelimiz, takip edenler için söylüyorum. Onlar bilirler çünkü en son videomda ne yapacağımdan bahsetmiştim. Benim çok çok öncelerden bildiğim, hatta eminim ki ben doğmadan önce de bilinen bir çiçek modeliydi bu. Üçgüllü karanfil adı verilen bir çiçeğimizi yapacağız. Ben bunu e, sihirli halkaya motif olarak yaptım. Bir de tekrarında e, yeşil bir kökümüze yine aynı şekilde motif olarak adlandırabiliriz tabii ki. Boru şekliyle yapımını göstereceğim sizlere. İki çeşitli e, potansiyele sahip olan bir çiçeğimiz ve her şekilde her şeye uyacağına eminim ben düşünüyorum. Biz hanımlar onu birçok yere koyacağız, adlandıracağız, yakıştıracağız eminim ki. Ben bugünkü yapacak olduğum çiçeği şöyle adlandırırsam, eğer kendi kendime düşünürsem yakıştıracağım tek yer eminim ki örtü modeli olabilir. Mevlüt örtülerinde özellikle ağır duracak bir modeldir. Benim yaptığım, bildiğim, orijinalinde olan bir bu modelimiz iğne sayısı daha düşük ama ben biraz daha büyük ve görkemli gözüksün diye örtülerimizde iğne sayısını arttırarak yapıyorum. Evet, yapacağım e, renkler de şu şekilde söyleyeyim. Ekranda gördüğünüz üzere morun tonlamalı renkleriyle yapacağım. Açıklı koyulu renklerimizle yapacağım. Fiskil detayımız ve yeşil detayımız olacak tabii ki. Ama arkadaşlar şu an koltuğun üzerinde, birazdan getiririm. Ee, şimdi nasıl başlıyoruz? Tabii ki boru yardımıyla bir halka yapacağız arkadaşlar. Önce borumuzu yapacağız. Sonrasında çiçeklerimizi yapacağız. Dediğim gibi çiçeğimizin adı e, üç güllü karanfil. Yani karanfil kısmını anladım ama üç gül tarafını anlamadım. Şimdi yıllar sonra şimdi sorguluyorum bunu. Nedense. Evet arkadaşlar, şöyle elimize parmağımızın ucuna küçük bir halka bu şekilde battım. Bir ilmeğimi attım. İkinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğim. İlk yaptığım ilmeğe batıyorum. Ne yapıyordum? Tekli ipliğimi iğne altından dolandırdım ve tekrar iğneye doluyorum ve çift ipliğimi aynı şekilde teknikte kullanıyorum. Buraya dört ilmekli boru yapacağım arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimi battım. Burada zorlanacağım kısım var. Parmağımı rahat ettiremeyeceğim kısımdayım şu an. Bir iki iğne sonra rahat edeceğim.
Sıradaki ilmeklere battım arkadaşlar. Evet, parmağımı biraz daha rahat ettirebiliyorum. Yer açıldı. Aynen. Şimdi daha rahat tutuyorum. Ne yaptım arkadaşlar? Görünürde üç ilmeğe sahibim. Tabii dibini de kullanacağım için tekli ipimizin dibine dört ilmek oluyor. Biraz çıkacağım bu şekilde. Sık atmama gerek yok buradaki ilmekleri. Çünkü başka detaylarımız da olacak bu boruda. Onun için alanımız biraz bol olsun. Yani boldan kastım çok da aşırı şekilde halkalı halkalı atmayın ilmeklerinizi. Normal tekniğimizi şöyle şu şekilde rahat kullanıyorum işte, aynen böyle. Sık iğneli bir insan, kişi olarak diyeyim, kendim o şekilde iğne, iğnelerimi atıyorum. Bu bana göre tabii ki bol bir ilmek. Ama dediğim gibi başka detaylarımız olacağı için bol olsun buradaki ilmeklerimiz. Şimdi tekli ipliğimin dibine arkadaşlar batıyorum. bir, iki ve üç ilmek atıyorum burada. Başa geçtim. Dibe battım. Burada bu yaprağımızda baştan sondan arttırarak bu tekniği kullanarak yapıyoruz bu yaprağımızı. Ve yine tekrar dibe bataraktan sondan arttırmış oluyorum. Başa geçtim. Tekrar dibe batıyorum. Sıradaki ilmeğim. Yine sıradaki. Tekrar sıradaki ve onun da dibine bataraktan yine bir arttırma işlemi yapmış oldum. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? sekiz ilmek olana kadar baştan ve sondan arttırarak çıkıyoruz. Aynen böyle. sekiz ilmeğe sahibim arkadaşlar burada. Bir sonraki tekniğe geçiyorum. Başa geçelim arkadaşlar. İlk ilmeğimize batalım. Oraya gelelim. Evet, buradayız. Burada dibe batıyorum. Bir sonraki ilmeğim, daha sonraki, benimle beraber ilerleyin lütfen. Başa geçiyorum.
Bir sonraki ilmeğim, yani üç iki bir tekniğimiz vardı burada. Bilenler bilir. Aynen böyle piramitimizi yaptık ve dibe indim. Bir sonraki ilmeğim, daha sonraki ve yine sonuncu ilmeğim. Başa geçtim. üç ilmek oluşturaraktan yapıyorum bu piramitleri arkadaşlar. üç iki bir tekniğini kullandım. Evet. Tekrar dibe iniyorum. Bu başta ve sondaki attığımız piramitleri de bir tanesinde dibe bataraktan arttırma işlemimiz oluyor. Bu ortadaki arkadaş rahat. E, arttırma işlemimiz olmuyor diplerinde. İpliğim bitiyor. Aslında çiçeğe yetişir ama göstermem gereken bir yer var size. Onun için iplik lazım bana. Oraya da yeter herhalde. Şöyle bu şekilde yaprağımız. Karanfilimizin biri bu. Şimdi arkadaşlar dibe ineceğim burada. Göstereceğim detay için inşallah bu ip yeterli olur. Burada dibe indim. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Geçerken burada belirli bir ilmek bırakıyorum arkadaşlar. Evet, bıraktım. Şimdi buraya üç tane ilmek atacağım. Tekrar yaprağımızı yapacağız yani. Hadi bir tane daha yapayım. Şimdi iplik tekrar takıp ulayabilirim. Arkadaşlar burada size anlatayım ben bunu. Bu şekilde yine üç ilmekle başladık arkadaşlar. Şuradaki ilmeği karıştırmayın. Buraya başka bir şey yapacağız. bir, iki, üç. Buradaki ilmeğimize, üçlü ilmeğimizden başlayaraktan yine aynen bu yaprağımızı yapacaksınız. Tekrarında yine aynı şekilde diğer ilmeğimize inip aynı tekniği kullanacaksınız. Buradaki arkadaş yine kalıyor, haberiniz olsun.
Bu ilmeği kullanacaksınız diğer yaprağımız için. Yani bu boruya üç yaprak yapacaksınız arkadaşlar. Aynen böyle. Burada bir ilmeğim var. Ay, ötün ötün maşallah. Burada diğer ilmeğim ve diğer ilmeğim. Şimdi diğer de, de, detaya geçiyoruz. Ee, başka bir renkle diğer rengimizde yapacağız bunu. Başka bir model yapacağız. Ben ipliğimi takayım. Arkadaşlar diğer rengimiz iğnemde takılı ve diğer tekniğe geçiyoruz. Yaprağımızı eğim ve herhangi bir aradaki ilmeğin bir tanesinden başlıyoruz. Buraya üç ilmek atıyorum. Evet, yine aynı şekilde tekniği kullanacağız. Baştan ve sondan arttıracağız. Tekrar başa geçiyorum. Yine aynı şekilde dediğim gibi teknik olarak aynı şekilde ilerleyeceğiz. Baştan sondan arttırma tekniği bu yaprakta da aynı şekilde. Sonu farklı olacak sadece. Çok yaptığım bir çiçekti. Bu örtülere çok yaptım bunu ben. Yani örtülere derken motif olarak yaptım. İp üzerine, ipten arkadaşlar kendileri sıyıraraktan örtüye geçirdiler. Aynı şekilde ilerlediğim için arkadaşlar tarif etmiyorum. Teknik aynı. Baştan sondan arttır, ilerle. Hem çık hem ilerle. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz ilmek olana kadar çıkalım. Evet arkadaşlar, sekiz ilmek olana kadar çıkalım. Şu an sekiz ilmek sayısına sahibim. Başa geçiyorum. Bu şekilde arttırma işlemini bıraktım. Yaprağımız düz yaprak olacak. Arttırma işlemini bırakıyorum. Sadece önümdeki ilmeklere batıyorum. Evet, bu şekilde çıkacağım. Tamamen bütün ilmeklerimizi bitirelim arkadaşlar. Eksiltelim. Yaprağımız düz bir yaprak olacak. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar. Düz, klasik bir yaprak. Evet. Ee, diğer iki ilmeğe de, aradaki diğer iki ilmeğimize de aynı şekilde bu yaprağımızdan yapalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben diğer yapraklarımızı da tamamladım. Bu arada biraz sıkıldım gibi oldu. Bir çay molası verdim ve sizlerle içiyorum. Siz de lütfen bana eşlik edin. Evet, yapraklarımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer e, tekneye geçeceğim. E, e, ne yapıyorum? Yine bu ortadaki karanfil rengimizi kullanıyorum. Yani bu mor rengimizi, bu ipliğimizi kullanacağım ve bu e, tekniğimizi de misina yardımıyla yapmak istiyorum. Çünkü hep misina ile yapardık. Ben riske atmak istemedim. E, size bu şekilde göstermek istiyorum. Sizler eğer misinasız yaparsanız yapın, tabii ki tercih sizin. Misinanızı da alırken eğer ki bu şekilde çalışmalarınız oluyorsa misinayı siz yönlendireceksiniz. Alın şu şekilde bir deneyin. Yani şeklinizi alacak. Sizin verdiğiniz şekli alsın arkadaşlar. Diğer balıkçıların kullandığı, balık avına giderken kullandıkları o misinayla karıştırmayın. Misinayı çektiğinizde ona yönü vereceksiniz. Şeklinizi alıyorsa o misina iyidir. Evet. Ne yapıyordum arkadaşlar? Burada şuradaki ben artan misinam var bir tane, onu kullanacağım. Yine herhangi yaprağımızın birinin dip iğnesine batacağım. Herhangi birinden başlayabiliriz. Baştan alayım en iyisi. Dolaştık orada.
Sıradaki ilmeğime battım. Bu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Evet, tam köşeye geldim. Tekrar battım. Sonrasında arkadaşlar geri dönüyorum. Bir ilmek atlayıp buraya çiltikler yapacağım. Yarıdan sonrası çiltikli olan bir yaprak. Bir sonraki ilmeğime batıyorum arkadaşlar. Dibe inmiyorum. Tekrar aynı şekilde yine bir, iki, sonra geri döndüm. Hani üç, üç, iki, bir diye bir yaprağımız vardı ya, bu da iki, bir sadece küçük bir çiltik olacak. Evet, şimdi tam tepedeyim. Üç yanlara bir tane de tepeye bir çiltik atacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde ineceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bütün yapraklarımızı bu şekilde çevireceğiz. Ben biraz ilerleyeyim, tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben iniyorum. Şimdi rampayı çıktım, sonra boşa aldım, iniyorum diyeyim. Aynen bu şekilde. Diğer yaprağıma geçiyorum. Geçerken de arkadaşlar bu karanfili öne alıyorum. Arkaya bırakmayın.
Bu horoz kardeş birisiyle karşılıklı ötüşüyor. Bir çekişmesi, bir davası var. Başka yerden de ona karşılık veren bir horoz var şimdi. Evet, neyse ben horozu bırakayım. Ee, arkadaşlar aynı şekilde, aynı teknikle, teknikleri aynı şekilde yapraklarımızın çevirme aşaması olsun, kendisi olsun, bütün hali olsun. Teknik olarak hepsi aynı. Şimdi diğer yapraklarımıza da aynı şekilde böyle çiftlikli çeviriyoruz. Bu tarafa geçtiğinizde yine aynı şekilde karanfili öne alın, arkaya almayın arkadaşlar. Bitmek üzere son ilmeklerimdeyim. Dediğim gibi daha öncelerden çok yaptım. Hatta ben bunlardan beşer renk sekiz tane mi yapıyordum? sekiz renk beş tane mi yapıyordum? Kırka oluşturmak için. Çok öncelerden. Evet arkadaşlar, buradaki yaprağımdaki bütün ilmekleri çevirdim. En son diğer yaprağımızın dibine bataraktan ve karanfillerimizi öne alaraktan ipliğimi kesiyorum. Ne yapmışız? Şöyle bir bakalım. Evet, karanfillerimizi açabiliriz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Refika neden bu şekilde yaptık? Altı ilmekli bir boru da yapabilirdik derseniz eğer, benim cevabım da tabii ki hayır olmaz. Çünkü o şekilde yaparsak yan yana bir itişme olacak bütün yapraklar. Bu şekilde yapıp aralara ilmek bırakarak diğer yaprağın yerini hazırlamış olduk. Bu yapraklarımızı da yaparken karanfillerimizi öne almış olduk. Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ben bir tohum yapayım. Hemen iğneme sizlerle birlikte sarı ipliğimi takayım. Evet, şu makas yardımıyla yaptığım klasik tohumumdan yapacağım. dört, beş. beş ilmek, ilmek diyorum, alışmış dilim. Halka yaptım. Çıkardım. Şuradaki fazlalığı da keseyim. Hemen herhangi bir halkamıza batıyorum. Süre çok uzun olacağı için sizlere sadece anlatacağım. Buradaki bütün halkalara iki kez batacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videom uzun olmasın diye sizsiz bir şeyler yaptım. Ne yaptım? Fiskilimizi yaptım ve geçirdim. Şöyle de bir yeşilimiz vardı. Bu şekilde arkadaşlar. Motifimiz büyük bir motif, küçük bir motif değil. Diğer arkadaşlara göstereyim.
Arkadaşımız da bu. Gördüğünüz üzere bu borusuz olan, borusuz yaptım bunu. Hani ne olur bununla? Dediğim gibi sunum peçeteleri gibi ya da havlu kenarları için yapılan modeller için bu şekilde sihirli halkayla da yapabiliriz modelimizi. Yine sayısını çoğaltarak da daha büyük de yapabilirsiniz. Eksilterek daha da küçük yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Bu arkadaşı da bu şekilde köklerden örtülerinize geçirerekten, monte ederekten mevlüt örtüsü ya da nasıl bir alanda kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu. Çiçeğimizin de adı Üç Güllü Karanfil. Evet arkadaşlar, kapatmadan önce teşekkür etmek istediğim kişiler var. Kimler bunlar? Tabii ki yeni gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ve ayrıyeten hoş geldiniz diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum, yani abone olduğunuz için ve desteğini esirgemeyen arkadaşlarıma yine teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen iyi bakın kendinize, hoşça kalın.